Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte alışverişimde ne aldım çekiyoruz. Dönemiyorum. Ay <laughs> tamam yeter. Arkadaşlar bu arada odam böyle dağınık, kusuruma bakmayın çünkü yeni taşındık. Arkadaşlar şimdi böyle yeni eve taşınca hani yeni eşyalar, yeni heyecanlar, yeni çarşaflar, işte yeni nevresimler, yeni dolaplar, yeni kılıflar, yeni telefonlar böyle daha beni heyecanlandırıyor ve yeni bir hayata başlamış gibi hissediyorum kendimi. O yüzden bugün sizlerle birlikte sadece ben alışverişe çıktım. Sadece ben, yani babam da var ama sadece bana eşya aldık anlamında sadece ben diyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar bayağı fazla alışveriş yaptık. Kaldıramıyorum. Çok fazla alışveriş yaptık ama gerçekten kollarım geberiyor. Şu anda bittim. Neyse, Allah'tan babam taşıdı ama ben bu evimiz de dubleks. Bunları yukarı çıkarana kadar pertim çıktı. Zaten kollarımın buraları çok ağrıyor. Yazın hiçbir şey yapmadım. Şimdi voleybola başlayınca tabii şuralarım artık ağrıyor böyle. Neyse o zaman çok uzatmadan hemen videomuza geçelim. Çok uzatmadan dediğim bir dakika olmuş da neyse. O zaman hemen videomuza geçiyorum. Siz daha çok sıkmadan. Öncelikle şöyle bir kılıf aldım. Üstünde relax yazıyor ki sakin olayım. Babam da Air Max bir kılıf aldı. Siyah. Benimki de böyle kırmızı tatlı. Zaten benim natural bir şeyler işte, bilmiyorum tam. Penti'den ne aldım? İlk bu hafif bu arada. Penti'den aslında şu taytı aldım. Bu taytın fiyatı 600 TL. Şöyle göstereyim. Böyle bu tayt tam olarak 600 lira verdik bu tayta. Bence güzel. Ben çok beğendim taytımı. Zaten okula giderken falan sürekli tayt kullandığım için bence gerçekten işime yarayacak. Güzel. İçine de oraya AVM'ye giderken ki eşofmanımı koydum. Kılıf. Ama bu benim eski kılıfım. Şimdi yeni dersek yalan olur. O yüzden ben de yalan yok arkadaşlar. Bu benim eski kılıfım. Bu da babamın eski kılıfı. Şu an yeni kılıfını taktı. O yüzden eski kılıfını buraya koyduk. Ben de yalan yok. Bir adet su aldım. Yani susadım sonuçta. Fondü yedik. O yüzden susadım. Bakın hatta bu da taytımın fişi var burada. Bakın arkadaşlar, hani bakın biz pahalı alıyoruz gibi olmasın. 590 zaten 600 lira. Susadım gerçekten. Bir şey de yedim gibi oldu.
Arkadaşlar bu poşet çok ağır. Burada hem Watson hem Rossmann hem oh poşet yırtıldı galiba. Bakın burası değil, öbür taraf. Arkadaşlar döndüremiyorum bile. O kadar ağır ki yani. Babam zaten taşınırken galiba bel fıtığı oldu. Çok üzülüyorum. Onun için gerçekten. Neyse arkadaşlar ben hemen başlıyorum. Artık sıkıldım, şunları da çekelim. Evet, yatağım şu anda mahvoldu. Şuna bakın. Of. Şimdi ilk başta şöyle bir tane deodorant aldım. Normal bir deodorant. Şöyle. Böyle. Black White yazıyor. Böyle bir deodorant. Normal yani bir tane deodorant. Bunu Evedea'dan aldık. Benim şurada bir tuz lambam var bakın. Şurada. Onun ampulü patladı. Ayrıca bu ışıkları da bozdu. Babam bu ışıkları yaptı ama ona ampul almamız gerekti yeni. Hatta bana sürpriz yapmak için tuz lambasını açmış. Böyle o orada yarım saat bir saat beklemiş. Ben böyle girince hani tuz lambasını göreceğim, mutlu olacağım, uyuyacağım loş ışıkta falan diye böyle düşünmüş. Ama ampul patladı. Bütün ışıklar da gitti. Neyse yaptık Allah'a şükür. Ampul almıştık böyle. Babam daha demin denedi ama şunun ucu çok uzun olduğu için o ampule uymadı. O yüzden bunu bilmiyorum artık. Başka bir şeyde kullanırız ya da değiştiririz. Hiç bilmiyorum. Böyle elimde kaldı. Yine de tanıtmak istedim. Çok fazla. Arkadaşlar bakın. Bunun böyle bir şey aldık. LED Coffee yazıyor üstünde. Böyle ışık bence çok tatlı. Ben çok tatlı buldum. Fiyatı 400 TL gibi hatırlıyorum. Zaten bu deodorantın fiyatını bilmiyorum o yüzden. Bunun fiyatı 400 TL gibi hatırlıyorum. Arkadaşlar yani çok gerekli mi gereksiz mi bilmiyorum ama çok heyecanlıyım onun için. Çok heyecanlıyım. Sona saklayacağım. En heyecanlı olduğum şeyi sona saklayacağım. Şöyle yeni banyoma. Bu arada benim banyomda şu anda 4 tane şampuan falan var ama yetmedi bana. Ben 10 tane şampuan olacak benim için. Hatta şimdi video bitiminde gösteririm hatta kanıt olarak. Şöyle yine bir şampuan aldım. Pantene'in. Güç ve parlaklık diyor böyle. Güzel bir şampuan. Ben Pantene'i çok seviyorum. Şöyle sonra Pantene'in yine bir saç bakım kremi aldım. Şöyle ne yazıyor? Sağlıklı görünen uzun saçlar için son santimine dek %100'e kadar daha güçlü diyor. Böyle lens diyor. Sonra bu.
Bu arkadaşlar okulda görmüştüm. Tabii ki vermiyor hiçbiri. Kimse bana vermiyor. Niye vermiyorsunuz? Vermiyorlar. Okuldaki çünkü herkes istiyor. Mesela bana verdi ya, o da istiyor, o da istiyor. O yüzden kimseye vermiyorlar. Böyle bir Alman çikolatası. Ben bunu daha önce görmüştüm bazı arkadaşlarım da okulda ama tabii ki de bana vermedikleri için canım çekmişti ama şimdi gittim kendim aldım. Rossmann'da satılıyor zaten. Rossmann Alman mağazası. Bu da Alman çikolatası. Hatta buraya da şey böyle etiket yapışmışlar. Sütlü fındıklı çikolata diyor. Altında Almancası yazıyor yani. Bunlar da bakın Almanca. Başka bir çikolata alacaktım beğendiğim ama o Türk mağazasıymış. Ben dedim ki değişiklik olsun, zaten Alman, merak ettim. Aldım. Sırada bu. Bu çok garip. Ben bunu Watsons'tan almıştım diye hatırlıyorum. Tam olarak emin değilim ama Watsons diye hatırlıyorum. Bakayım arkadan. Yazar. Ama bu yabancı değil. Yani o yüzden ne yazıyor bakayım. Jel aloe vera özü. Ve çok garip arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Hem ararken hem anlatayım. Bunu hem yüzünüze hem bütün cildinize, bütün baştan aşağı vücudunuza hem saçlarınıza sürebiliyorsunuz. Ay dağıttım. Hem de saçlarınıza sürebiliyorsunuz. Ve aloe vera özü %98 şey doğal aloe vera'dan özünden içi yaprağından şey yapılmış. Bir böyle gördüm aldım, merak ettim. Sonra şöyle bir tane duş jeli aldım. Böyle. Bu arada ben okyanus kokusuna bayılıyorum. O yüzden böyle bir tane aldım. Dala'nın. Fiyatlarını hatırlamıyorum bunların. Sonra bir tane böyle yine. Ay bu ne ya? Bu ne olmuş böyle? Babam böyle bir şey almış ama bu bismillah. Böyle bir açılmış mı? Kopmuş bir şeyler olmuş. Neyse babam böyle bir şey almış. Benim haberim bile yok hatta. Babam sırada beklerken ben başka bir yere bakınıyorum herhalde. İçine bile dökülmüş. Neyse. Bir tane daha duş jeli. Ben bunu Hindistan cevizi denemiştim. Güzeldi gerçekten. Çok beğenmiştim. O yüzden bundan bir tane böyle bu neydi? Vanilya ve ahududulu. Bundan almayı istedim. Böyle. Bence bu da tatlı. BB Beauty'nin. Ay şuraya koyalım. Dikkatimizi dağıtmasın. Sonra sırada şöyle bir Leaky'nin bir gloss'unu aldım böyle. Ben şu şeffaf fırçalara çok özeniyorum. Bu ara bir böyle bir takıntı geldi. Bakın şeffaf fırçası. Bunu hatta şimdi denerim.
Ama şimdi değil. Belki deneriz. Ve geldik. En ama en merak ettiğim şeye. Ben bunu videodan sonra hemen deneyeceğim. Ve buna bu kadar para vermek mantıklı mı acaba? <laughs> Bilmiyorum şu an. Bu kadar para verdim ama inşallah beğenirim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Size gösteriyorum şimdi. Sizce bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Şu anda hemen şu anda videoyu hemen durduruyorsunuz. Durdurun, hatta bir poz vereyim, öyle durdurun. Durdurdunuz mu? Tamam. Şimdi hemen yorumlara bunun arkasını gösteriyorum sadece, okumak yok. Bunun ne olduğunu yazın. Yanlarını da gösteriyorum ama şöyle burayı gösterirsem anlarsınız. Evet arkadaşlar, hemen yazdıysanız hemen size gösteriyorum. Yazdınız mı? Yazdınız mı? Bu arada yazarken lütfen hemen like atıp bir abone oradan olursanız bir abone. Çok seviniriz. Hadi. Olmasan da canın sağ olsun lan. Olma. Ama lütfen ol. Eğer olursan çok mutlu olurum. Evet, hazırsanız gösteriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Manikür seti aldım. Böyle otomatik. Bu şekilde manikür seti. İçine hemen şimdi bakacağım birazdan. Ama daha ürünlerimiz arkadaşlar bit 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 bitmiyor. Bir şey söyleyeceğim. Daha aşağıda da var. Onları çıkaramadım. Neyse dur. Videodan sonra babam çıkarır da belki onları ayrı video yaparız. Tişört falan da aldım çünkü. Kot aldım. Switch ama niye söylüyorum? Niye söyledim? Bir dakika şu an. Neyse tamam, boş verin. Onları artık bir sonraki videoda çekeceğim. Çünkü çok fazla burası doldu. Hatta içinde birkaç bir şey daha var ama şu anda onları bir sonraki videoya ekleyeceğim hepsini toplayıp. Şu anda bu şekilde gözüküyor. Bu arada yastık koydum buraya da. <laughs> Düşmesin telefonda böyle. Şu anda neyse arkadaşlar, ben bir de ben bunları toplayacağım. Yerleştireceğim. Neyse. Lif de aldım ama onları banyoma koydum. Hatta getirebilirim şimdi. Tamam arkadaşlar, o zaman görüşürüz bir sonraki videomda. Bu arada daha fazla ürünlerimiz de var. Kıyafet aldım ama onları bu videoya koymadım. Çünkü o kıyafetlerle makyaj ürünleri, bakım ürünleri karıştırmak istemedim. İkisini de ayrı ayrı olarak, çünkü benim öyle bir takıntım var. Bir şey bir şeye karıştıramıyorum yani ben. Bir şey bir şeye yani yan yana koyamıyorum. Mesela bu bakım ürünü ya. Bu da mesela makyaj ürünü yan yana olmamalı. Benim için Orada orada yerinde olmalı. Benim öyle bir şeyim var. Ya da mesela şampuan, bu da duş jeli ya. Hani yan yana değil, biri burada biri burada olmalı. Hani yeri yerli yerinde olmalı diye şeyim var benim, böyle bir tik mi diyelim, huy mu diyelim, bir şey diyelim. Neyse, siz deyin bir şey işte. O yüzden şimdi arkadaşlar o zaman niye böyle yaptım ya? Neyse arkadaşlar, lütfen şu anda abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ayrıca bildirimleri açarsanız şu abone olun yanında mıydı, üstünde miydi neyse oradan hemen bildirimleri açarsanız benim videolarım geldiğinden haberdar olursunuz. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın lütfen. Sizler için daha fazla içerik üretmeye ve daha güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu arada Kral Köle videosu istemişsiniz eski zamanlarda. Onu maalesef çekemedim ama yakın zamanda hemen bir arkadaşımın diyeceğim. Gel videoma gel, videoma gel. Bu arada hiçbir arkadaşım yüzünü videoda göstermek istemiyor. O yüzden ikna edemiyorum. Ama o aklımda, hiç merak etmeyin. Asla da aklımdan bu arada benim söylenen hiçbir şey çıkmıyor aklımdan. O yüzden merak etmeyin. Sizin içiniz rahat olsun. Ben hepsini ayarlamaya çalışacağım. Siz sadece abone ol, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Bu arada odamda çok dağınık gözüküyor. Utandım şu an. Ama sizler benim arkadaşlarımsınız. O yüzden görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.